Şey çakmaktaydım ben. iki bin üç, iki bin beşte falan geldim.
Ben iki bin beşte başladım.
Sen kim dedi? Aklı falan vardı.
Ya Tunceli'ye dedim ya araba çıkma artık yeter ya. Bir değil, iki değil, üç değil.
Sağ olun. Hadi geçmiş olsun.
Kaç oy aldınız?
dört yüz otuz iki. yetmiş fark vardı. İyi oldu. Çok
Çok iyi olmuş ablam. Hayırlı olsun.
otuz bir Mart seçimlerinde eşim muhtar oldu. Ve bazı olaylardan dolayı muhtarlığı düştü. O yüzden muhtar tekrar seçimler ilan edilince ben muhtar olmaya karar verdim. Ve bu şekilde halk da arkamızdaydı, yanımızdaydı, destek verdi, muhtar oldum. Muhtarlık hiçbir hayalim yoktu. Yani daha önce hiçbir planladığımda bir şey değildi. Eşimin başına bu işler gelince eşimin suçsuzluğunu, haksızlığını ispatlamak için oldu. dört yüz otuz iki oy aldım. yetmiş fark vardı. Eşim de zaferle kazandı. Ben de aynısı oldu. Ben hatta daha fazlasını aldım. Ve çok gurur verici bir şeydi. Çok sevinçliyim. Ne bileyim yani kadınlarımızın da hani daha iyi her yerde olabileceğini ispatladım. Hani kadınlarımızın sadece doktor, öğretmen gibi değil de muhtar da olabileceğini, her yerde var olduğunu ispatladım.
Ee, heyecanlı mısınız yeni görev için?
Çok heyecanlıyım. Yani heyecanlıyım. İnşallah eşimle de beraber bu hizmetleri daha iyisini yap, layığını yapacağız.
otuz bir Mart seçimlerinde dört tane muhtar adayı biz Aydın Yerler'de yarıştık. Oy çoğunluğuyla ben muhtar oldum. Kazandık. Mazbatamızı da aldık. Mazbatadan sonra bir itiraz süreci oldu. İtiraz sürecinde memnu haklarımızın olmadığını öğrendik. Sadece memnu haklarımız yüzünden muhtarlığımız bizim düştü. İtirazdan dolayı. iki Haziran'da mahalleli tekrar bir seçime gitti. E, eşime de çok büyük destek geldi bu konu hakkında. E, sen muhtar ol, yaparsınız beraber falan gibisinden. Eşim de çıktı. Kazandık. Nasip oldu. E, güzel de bir oy oranı farkıyla kazandık. İnşallah eşim de şu saatten sonra muhtarlığına devam edecek, güzel hizmetlerde bulunacak. Valla Ramazan ayında ben muhtar oldum. Kurban Bayramı'nda da eşim muhtar oldu. Valla iki bayram arası bir düğün oldu. Olmaz diyorlar ama iki bayram arası bir düğün oldu. Mahalleye kazanacak inşallah.
Ailecek iki seçimden de zaferle ayrıldınız.
Ailecek, ailecek iki, evet ailecek de iki seçimden de zaferle çıktık. Başardık. Bize inananları mahcup etmeyeceğiz. Yine projelerimiz devam edecek. Eşim de bu işi başaracak.
otuz bir Mart seçimlerinde hangi sözü verdiysek o sözlerimizi yerine getireceğiz. Biz burada vatandaş olumlu olumsuz bir sürü düşüncelere kapıldı burada. Aslı olan olmayan bir sürü fikirler üretildi. Biz mahcup olduk. E biz şimdi çoluk çocuk sahibi cemiyetçi bir insanlarız. Yani burada biz gerçekten çok mağdur olduk. Ama sonuçta demokrasi kazandı. Ha, bütün algıları yıktık. Tekrardan seçimi aldık.
Verdiğimiz sözleri inşallah aslında yerine getireceğiz.
Vallahi hanım yanındayım, destekçinim. Her ne gerekiyorsa mahallemiz için her şeyi yapacağız inşallah.
Evet.
Beraber bu işi başaracağız.